Herkese merhaba. Bugün sizlerle oldukça derin bir konuya, görünenin ardındaki hakikati arayan kadim bir bilgelik yoluna, yani aşkın sufi yoluna doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu aslında sadece bir felsefe değil, aynı zamanda insanın kendi kalbine doğru yaptığı mistik bir yolculuğun da tarifi. Yolculuğumuza büyük Sufi şairi Mevlana'nın bu sarsıcı benzetmesiyle başlamak en doğrusu olur. Bize diyor ki, bedenimiz sadece bir gemi, asıl olan o gemiyi yürüten kaptandır. Yani bizim bu fiziksel benliğimiz aslında çok daha derin ve gizli bir hakikatin yalnızca geçici bir aracı, bir taşıyıcısı. İşte bu soru Sufi yolunun tam kalbinde yer alıyor. Varoluşun dış kabuğunun, yani o geminin ötesine bakıp, içsel özü, yani o asıl kaptanı keşfetme arayışı. Her şey bu arayışla başlıyor. Bu yolu hakkıyla anlayabilmek için öncelikle tasavvufun dünyayı nasıl gördüğünü kavramamız gerekiyor. Onlara göre dünya, her suretin, yani her formun ardında bir mana gizleyen bir yer. Tasavvuf bize şunu öğretir. Gördüğümüz her şeyin bir dışsal sureti, yani formu, bir de içsel manası, yani anlamı vardır. Ve en büyük tehlike kabuğu çekirdek zannetmek, sureti manayla karıştırmaktır. Tıpkı slaytta gördüğümüz gibi gemiyi kaptandan daha önemli sanmaktır. Peki, tamam. Madem böyle bir gizli anlamlar dünyasındayız, o zaman yolumuzu nasıl bulacağız? İşte ilk adım teori. Yani varoluşun haritasını doğru bir şekilde okumayı öğrenmek. Bu hakikat haritasını okumaya önce kendimizden başlıyoruz. Sufi anlayışına göre insan dört temel unsurun birleşiminden oluşur. Bize ilahi olanı fısıldayan bir ruhumuz var. Hakikati gören, hisseden bir kalbimiz var. Doğruyu yanlıştan ayıran bir aklımız var ve tabii bir de bizi dünyaya bağlayan, o egoist arzu ve dürtülerimizin kaynağı olan nefsimiz var. Haritanın ikinci katmanı ise evrenin kendisi. Gözümüzle gördüğümüz bu maddi aleme, yani suretlerin dünyasına varlık deniyor. Fakat sufilere göre bizim asıl kökenimiz formun ve maddenin ötesindeki yokluktur. Ama dikkat, buradaki yokluk bildiğimiz anlamda bir hiçlik değil. Tam tersine her şeyin kaynağı olan o formsuz mutlak hakikatin kendisi. Yani Tanrı'nın katı. Peki o formsuz, mutlak hakikat bizim bu formlar dünyamızda kendini nasıl gösterir? Sufilere göre Tanrı'nın lütuf ve kahhar gibi zıt tecellileriyle. Yani bu ilahi sıfatlar dünyamızda gördüğümüz güzellik ve yıkım, barış ve savaş, merhamet ve gazap gibi tüm karşıtlıklar olarak ortaya çıkıyor. Mevlana'nın bize hatırlattığı gibi bu zıtlıklar aslında bir zorunluluk. Çünkü biz bir şeyi ancak onun zıttıyla tanıyabiliyoruz. İşte bu karşıtlıklar Tanrı'nın tek olan hakikatinin bizim sınırlı aklımızın anlayabileceği bir şekilde kendini gösterme yöntemi.
Haritayı anladıktan sonra yolculuk teoriden pratiğe, yani bilgiden hale dönüşüyor. İşte bu da manevi yolun disiplinini gerektiriyor. Bu pratiğin tam merkezinde ise özgür irade yatıyor. Bakın, güneşin her gün doğması ya da bir nehrin sürekli akması zorunlu eylemlerdir. Ama bizim bu yolda yürümeyi bilinçli olarak seçmemiz, işte o ibadetimize asıl değerini katan şey. Yani onun tuzu oluyor. Bu disiplin, bu slaytta gördüğümüz gibi dört temel adımdan oluşuyor. Birincisi, yolu aydınlatacak bir rehber bulmak. İkincisi, nefsimizle yaptığımız sürekli bir manevi savaş. Üçüncüsü, Allah'ı sürekli anma hali olan zikir. Ve dördüncüsü, tüm bu adımları birleştiren ve onlara anlam katan ilahi aşk. Bu söz, rehberliğin neden bu kadar vazgeçilmez olduğunu çok net bir şekilde vurguluyor. Çünkü bu yol tek başına yürünemeyecek kadar tehlikelerle dolu. Yolu daha önce yürümüş ve hedefe varmış bir mürşit, yani bir rehber, yolcunun hem ışığı oluyor hem de onu koruyan bir kalkanı. Peki, teorisini anladık, pratiğini uyguladık. Bu kadar meşakkatli bir yolculuğun nihai hedefi yani varış noktası nedir? İşte o nokta vuslatın yani kavuşmanın mistik halidir. Yolun zirvesi fena ve beka olarak bilinen derin bir paradoksu içeriyor. Yolcu, ilahi okyanusta bir damla gibi eriyip yok olmalı, yani kendi nefsine, kendi benliğine ölmelidir ki o okyanusun kendisi olarak ebedi varoluşa ulaşabilsin. Bu benliğin yok oluşu ve Tanrı'da yeniden varoluştur. Mevlana soruyor, kim diridir? Ve cevabı kendisi veriyor. Aşkın doğurduğu kişi. Demek ki bu ölüm, anladığımız anlamda fiziksel bir ölüm değil. Tam aksine her şeyin kaynağı olan ilahi aşk tarafından beslenen manevi bir yeniden doğuş. Ve bu süreç bir kere olup biten bir şey de değil. Sürekli olarak nefsine ölüp Tanrı'da yaşama hali. Daimi bir teslimiyet durumu. Bu nihai dönüşüm bir son değil aslında. Daha çok Mevlana'nın bahar bahçesi olarak adlandırdığı ebedi bir yenilenme haline giriş yapmak gibi bir şey. Şöyle düşünün. Tıpkı kışın o soğuk, katı ve daraltıcı halinin baharın sıcak, canlı ve genişleten enerjisine yer açması gibi, yolun manevi imtihanları da vuslatın o sonsuz neşesine ve ferahlığına götürüyor. Ve yolun son dersi bu nihai dönüşüm metaforunda gizli. Nefsin o katı, bencil ve değişmez inadı bir taşa benziyor. Ruhun içinde rengarenk güllerin açabilmesi için o taşın önce tevazuyla ezilip toprağa dönüşmesi gerekiyor. İşte bu son soru, tüm Sufi yolculuğunu tek bir cümlede özetliyor aslında. Suretten manaya, taştan toprağa, benlikten ona doğru yapılan bir aşk ve teslimiyet yolculuğu. Bu analizimizi değerli bulduysanız kanalımıza abone olarak, yorum yaparak, görüşlerinizi paylaşarak ve bu çalışmayı beğenerek bize destek olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.